Köy enstitüleri kapatılmasaydı ne olurdu?
Türkiye çok daha aydın bir ülke haline gelirdi. Atatürk'ün hayal ettiği o kültür sıçraması olacaktı. Türkiye bugün minimum bir Avusturya olurdu. Köy enstitülerinin kapatılması Türk devletine sırtına hançer saplamak olmuştur. Kenarda ufak tefek bir adamcağız kalktı. Baktım adam ağlıyor. Hocam dedi. Ben dedi köy enstitülüyüm dedi. Bu orijinal bir Türk modelidir.
Celal abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bugün olmasaydı ne olur da size herhalde son elli yılın en çok tartışılan, herkesin en çok merak ettiği, üstüne kitaplar yazılan konusunu soracağım. Köy enstitüleri kapatılmasaydı ne olurdu?
Türkiye çok daha aydın bir ülke haline gelir. Fakat köy enstitülerini faal tutmak için onun başında Hasan Ali Yücel'in bulunması gerekiyordu. Çünkü kredi hep Tonguç'a verilir. Fakat Tonguç nihayet bir resim öğretmeni.
İsmail Hakkı Tonguç.
Ha, el işi falan öğretmeni. Hasan Ali Yücel öyle değil. Hasan Ali Yücel hem çok iyi bir eğitimci hem filozof. Hasan Ali Yücel'in üniversitedeki bitirme tezi İstanbul Üniversitesi'nin bir numaralı bitirme tezidir. İlk yapılan ve onun konusu ruh ve bedendir. Felsefeden alınmış bir konudur. Hasan Ali Yücel'in çok güzel felsefe kitapları var. Ee, ben onun hakkında yazdığım kitapta bunları belirttim. Dolayısıyla böyle bir adam zamanın şartlarına kolay uyabilir. Dünyayı bilen bir adam. Tonguç tam öyle değil. Tonguç biraz daha böyle sol açık oynayan bir adam. Hasan Ali Yücel hiçbir aşırılığa izin vermemek niyetinde olan bir adam. Hatta bunun tehlikelerini görmüş. O Behice Boran'a falan filan demiş ki bakın demiş, bu yaptıklarınızı yapmayın. Sonra başımızı belaya sokacaksınız demiş. Kazandıklarımızı da kaybedeceğiz demiş. Dediği de oldu.
Şu köy enstitülerinin bir açılmasını bize bir anlatsanız. Kim bu Hasan Ali Bey'in fikri? Nasıl oluyor?
Ee, ondan emin değilim.
Hmm.
Bu Atatürk'ün eğitim programının bir parçası. Yani neden? Halkı eğiteceksin. Şimdi ondan önce halk evleri var. Halk evlerinde kütüphane var, oyunlar oynanıyor falan filan. Yani Atatürk dedim ya, belli bir eğitim düzeyini bitirdikten sonra, diplomanı aldıktan sonra eğitim durmasın diyor. Kitap oku diyor, tiyatroya git diyor, konsere git diyor falan. Köy enstitüleri bunu alıyor, aşağı indiriyor. Diyor ki ben bunu diyor çocuklardan itibaren yapacağım. Çocuklara diplomayı burada vereceğim. Ben bir örnek vereyim size. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Mustafa Parlar diye bir ödülü var. Bunun çeşitli kademeleri var. İşte teşvik ödülü var, bilim ödülü var, hizmet ödülü var. Bir de neydi o? Bilim, onur ve hizmet ödülü.
Şimdi rahmetli Namık Kemal Pak sayesinde ODTÜ en büyük ödülü bana vermeye karar vermişti bir sene. İyi, çok teşekkür ederim dedim. Namık Hoca rahmetli dedi ki, e, hizmet ödülünü de dedi, bu sene Hasan Ali Yücel'e veriyoruz. Şöyle deyince dedim bakın hocam, Hasan Ali benden bir alttaki ödülü mü alıyor dedim. Evet dedi. Dünya dedim bir tarafıyla güler bize dedim. Bu olmaz dedim. Yani Hasan Ali benden az bir ödülü alamaz dedim. Dedi ki ya bu öyle değil dedi. Senin aldığın ödül dedi sadece yaşayanlara verilebiliyor. Ama hizmet ödülü ölmüş olanlara da verilebiliyor. Dedim hocam olsun. Ha bu adamın dedim adı çok büyük. Şahsiyeti inanılmaz. Memleketimize katkısı muazzam. Ben dedim o zaman şöyle yapayım. Ben dedim ödül kabul konuşmamı Hasan Ali Yücel hakkında yapayım. Aa ne iyi dedi, etraflı tut dedi. Onu basarız biz dedi. Tamam. Falan gittim ben, bir konuşma yaptım. Ondan sonra bir baktım. Yaşlıca bir kadıncağız kalktı. Bana geldi. Canan Yücel Eronat. Hasan Ali'nin büyük kızı, Can Yücel'in ikizi. Muhteşem bir kadındı. Canan Hanım son derece kültürlü. Şahane bir adam. Neler öğrendim onun sayesinde. Falan. Ondan sonra baktım kenarda hafif keltoş. Ufak tefek bir adamcağız kalktı. Baktım adam ağlıyor. Hocam dedi. Ben dedi ODTÜ'de oluyor bu tören. Ben dedi ODTÜ'de iktisat profesörüyüm dedi. Ben dedi köy enstitülüyüm dedi. Ben dedi orada keman çalmayı öğrendim dedi. Shakespeare'i oynardık dedi. Köylü çocuğu ya, belli adamın halinde. Sarıldık, öpüştük birbirimize. Sonra ben Mahmut Bakal'ı falan da tanıdım. Canan Hanım sayesinde. Canan Hanım beni artık encik gibi götürürdü toplantılara. Oradaki adamlara hayran oldum ya. Müthiş. Köy enstitüleri kapatılmasaydı Atatürk'ün hayal ettiği o kültür sıçraması olacaktı.
Niye kapatıldı hocam?
Vallahi e, burası komünist yuvası lafı çıktı. Amerikalılar empoze ediyorlar. Neden empoze ediyorlar? Çünkü köy ağaları bunu istemiyor. Köylü uyansın istemiyor.
Feodalite çökecek.
Ha, şimdi köylü uyansın niye istemiyor? Çünkü oyları köy ağaları pazarlıyor.
Pazarlıyor.
Demokrat Parti iktidara gelecek. Gerçi Demokrat Parti'nin iktidara gelmesi mühim değil. Ama köy ağalarının söz sahibi olmaları mühim. Zaten biz çok partili demokrasiye geçince biliyorlar ne rezillik çıkar. Ama Demokrat Parti gelince Amerika'ya teslim. Bayıldılar. E, köy enstitüleri bunun önünde engel.
Yani köy enstitüleri modern medeniyeti bütün Anadolu'ya yayacaklar.
Ki başarılı da olmuş kendi döneminde.
Çok. Ya ben diyorum o köy enstitüleri tanıdım. Hayretler içinde kaldım. Shakespeare oynadık diyor adam. Ben diyor keman çalmayı orada öğrendim diyor. Daha ne istersin ya? Bu tip enstitülerin olması şart Türkiye'de.
Ama bir yandan da kendi bölgelerinde karşılık da bulmuş. Tanıl Bora çok güzel böyle belgelerle falan yazmış. Köy enstitülerinin kapatılma sürecini, açılmasını falan. E, bayağı bir tutmuş da o propaganda. Yani burada komünizm propagandası yapılıyor falan.
Efendim onun için kapatıldı.
Ya yani Kazım Karabekir falan çok ciddi köy enstitülerinin kapatılmasından yanaymış.
Evet.
Gidip denetliyor, hatta bir an aktif olarak içinde bulunuyor kapatılma sürecinin. Kazım Karabekir Kurtuluş Savaşı kahramanı.
Ama Atatürk ne diyor? Benim arkadaşlarım ufuklarının yettiği yere kadar benimle beraberdiler. Sonra bana karşı oldular. Bu müthiş bir laftır. Dolayısıyla kendinden sonraki herkesi tanımlıyor bu. İsmet Paşa dahil. Bunlar hiç, bunların hiçbirisinin zekası, görüşü Atatürk'le bir değil. Atatürk'ü hakikaten anlamış bir adam var Cumhuriyet tarihinde. O da Hasan Ali Yücel'dir.
Enstitüler kapatılması İsmet İnönü zamanının başlangıcı bunun.
Galiba o zaman başlıyor ama yani Demokrat Parti tozunu atmış.
Tamamen. Hasan Ali Bey sonra ne oluyor? Yani kapatılıyor.
Gazeteci oluyor.
Milli Eğitim Bakanı.
Evet, gazeteci oluyor, yazılar yazıyor. Mücadelesine devam ediyor. Ve en sonunda meşhur bizim jeolog hocamız, Türkiye'de modern jeolojiyi ilk adımlarını attıran Hamit Nafiz Pamir'in kucağında kalp krizinden ölüyor. Fecidir. Yani Hasan Ali Yücel'in bu hale getirilmesi mahkemeye veriliyor. O Yücel Öner davası vardır meşhur.
Nedir o?
İşte komünistlikle itham edilir, bilmem neyle itham edilir falan. İyi ki içeri atmadılar adamı. Kemal Güreş içeri girdi bir de üstelik. Ki bu eğitim konusunu yani Hasan Ali'den sonra en iyi bilen adamdı. Yani biz elimizdeki değerleri öğütmek için elimizden geleni yapmışız. Dışarıdan da epey destek görmüşüz bu konuda. Atatürk'ün hayallerini bir bir yıkmışız biz. Onun için içine geldiğimiz durum şaşırtıcı değil.
Köy enstitüleri kapatılmasaydı ne olurdu?
Türkiye bugün minimum bir Avusturya olurdu.
Minimuma bak.
Evet, bir Avusturya olurdu. Bir Almanya olamazdı. Bir İngiltere olamazdı. Ama bir Avusturya olurdu. Haydi haydi bir Macaristan olurdu.
Ne değişirdi?
Senin köyde gördüğün çocuklar ellerinde bir enstrüman gidip müzik dersi alıyor olurlardı.
İngilizce konuşuyor olurlardı. Dünya edebiyatıyla entegre olmuş olurlardı. Bakın bir gün bizim arabada gidiyoruz. Cevdet yanında Doğan Kuban Hoca rahmetli oturuyor. Oya'yla ben de arkadayız. Doğan Hoca döndü Cevdet'e. Cevdet biliyorsunuz Bulgar göçmenidir. yirmi bir yaşında gelmiş. Cevdet dedi, siz dedi Shakespeare okudunuz mu dedi. Okuduk hocam dedi Cevdet. Doğan Hoca bize döndü, bakın dedi. Bu adam Avrupalı dedi. Çünkü dedi Avrupa'ya entegre olmuş bir kültürün içinden geliyor dedi. Cevdet'in dedi Shakespeare okuduğu gibi İngiliz de Tolstoy okuyor dedi. Bilmem ne okuyor edebiyat dersinde dedi. Efendim fizikte muhakkak surette Tesla'yı duyuyor dedi. Sırp herif. Ne alaka ne dava. Milankovitch'i duyuyor dedi. Svijić'i duyuyor dedi. Biz bunların hepsinden soyutlanmışız. Bin yıl. Hepsinden soyutlanmışız. Dünyadan bir haberiz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey yarım yamalak bildiğimiz dinin peşinden gitmek. Dini de bilmiyoruz. Kur'an ezberliyoruz, ne anlama geldiğini bilmiyoruz.
Bugün eğitim dünyasının üstünde mutabık olduğu en büyük gerçek bilgiyi yaparak öğretmekten yana öğrenciye.
E tabii.
Köy enstitüleri ta o zaman
Ya bavulunu bile çocuğa yaptırıyor. Tahtadan bavulları var onların. Onları bile kendileri yapıyorlar. Tam görgülü adamlar yetişiyor. Yani bu inanılmaz bir nimet. Tayland bunu kopya etmiş.
öyle mi?
Evet. Bizden. Bu orijinal bir Türk modelidir. Çünkü bizim problemlerimiz işte belki biraz Asya'daki ülkelere benziyor. Avrupa'ya benzemiyoruz. Avrupalı çoktan geçmiş o safhayı. Fakat biz köylümüze, kasabalımıza kültür götürmek niyetinde olan bir devlettik. Onlara kültür getireceğiz. O kültürle beraber refah gidecek. Rahat edecek bu insanlar. Avrupa'ya gitti mi dışlanmayacak. Yabancılanmayacak. Bütün bunları temin edebilirdi köy enstitüleri. Köy enstitülerinin kapatılması Türk devletine sırtına hançer saplamak olmuştur. Ha, bunun affı mümkün değil. Dolayısıyla sen kendi başına düşünebilen bir adam yaratmak istiyorsan önce ortamı sağlayacaksın. Soru sorduğu zaman böyle aptalca soru olmaz gibi aptalca laflar eden hocalar olmayacak. O öğrenciyle beraber seraya gidecek. Bitkiler nasıl yetiştirilir görecek. Vardı bunlar köy enstitülerinde. Hayvanlara nasıl bakılır onu öğrenecek. Babasından değil, modern yöntemler öğrenecek. Atatürk'ün lafıyla müsbet ilimler öğrendiği gibi edebiyatı da öğrenecek. Ama bizim Cevdet'in öğrendiği gibi öğrenecek. Hem Şahname'yi bilecek, hem Shakespeare'i bilecek. Bu fırsatı kaçırdık elimize.
O fırsat bir daha hiç doğmamış değil mi? Yani o
Hayır, hayır, hayır. Ben bir gün Doğan Hoca'ya rahmetli, ölümünden birkaç sene evvel dedim ki hocam dedim, bize bir eğitim reformu lazım. Ha dedi, kimle yapacaksın dedi. Öğretmen mi kaldı dedi. Bu çok acı bir laftır. Doğan Bey bin dokuz yüz yirmi altı doğumluydu. Atatürk dönemini yaşamış, ondan sonraki dönemi de yaşamış. Ve ondan sonraki dönemi kahrola ola yaşamış adam. Ben bunu çok açık görüyordum. Bir gün hiç unutmuyorum. Bozkurt Güvenç, rahmetli. Fahamettin Akıngüç, Doğan Kuban. Bunlar üç arkadaş, üçü teknik üniversiteli ve sınıf arkadaşı. Bir tanesi o zaman Bozkurt Hoca, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı kültür işlerinde. Vahamettin Akıngüç'ü herkes bilir. Kültür Üniversitesi'nin kurucusu. Ondan önce Kültür Koleji'nin kurucusu. Hayatını eğitime adamış bir adam. Ben orada onların konuştuklarını dinledim. Öğrencilik yıllarından bahsediyorlar. Dedim amma geri gitmişiz ya. İnanılır gibi değil yani.
bir örnek hatırlıyor musunuz mesela?
Hatırlamaz olur muyum?
Ne?
Mesela Teknik Üniversite'nin çıkarttığı dergiler. Aman ne espriler var. Ne kadar kaliteli. Avrupa'yı ne kadar iyi tanıyan öğrencilerimiz. Hatta birbirlerine sataşıyorlardı orada.
Ya şey çok acı hocam. Şimdi mesela öyle bir şey anlatıyorsun ki bak köy enstitüsünde eğitim alan biriyle Shakespeare konuştum diyorsun.
Evet.
Bugün e, ülkenin en şey şehri hangisi popüler? İstanbul. İstanbul'un en iyi kolejlerinde okuyan çocukları karşına al. Shakespeare sor işte. Hamlet sor, Kral Lear sor falan. E, bilene çok az denk gelirsin ha.
Doğru. Ailesinden öğrenmemişse öğrenmemiştir.
Ya, okulda çok zor. Okulda da yani hani yani senin bir lafın var ya, çok seviyorum ben onu.
Evet.
Zaman oku her zaman ilerleme kaydetmeye işaret etmez.
Tabii.
Yani zaman ileri gidiyordur ama her insan, her kurum evet zamanla birlikte ileri gitmez.
Ama o zaman içinde geri gidebilirsin. Tabii maalesef.
Türkiye'deki eğitim tam böyle ya.
Tam tam gaz geriye gitmiştir. Ya anaokuluna mescit koymayı düşünebiliyor musun? Cizvit papazı ne diyor? Bir çocuğu yedi yaşına kadar bana ver diyor.
Gerisine karışmadı.
Ondan sonrasını kurtaramazsın diyor. O çocuk benimdir artık diyor. yirmi birinci yüzyılda Orta Çağ menkıbelerinden türemiş şeyleri bu çocuğa sen bu hala geçerli diye öğretemezsin. Yani köy enstitüleri kalaydı böyle olmazdı. Biraz daha mesul vatandaşlar yetiştirmiş olurduk. Ya benim Hasan Ali kitabını okuyun. Efendim bugün köy enstitülerinin başına gelenleri konuştuk. Ülkemizin en büyük trajedilerinden biridir köy enstitülerinin kapatılmış olması. Hepinize Kafa T V adına Allah'a ısmarladık.